on yedi Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba başlamış olduğumuz bu günümüz Kur'an'la birlikte hayırlı olsun. Kur'an'dan faydalanamayan insanlara da inşallah Allah nasip eylesin. Rabbimiz unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun yük gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Kafirlere karşı yardımcımızsın, kafirlere karşı Mevlamızsın. Allahümme amin diyerek inşallah günümüzü başlatıyoruz. Şimdi bugün malumunuz işte dün Yemen'e bir saldırı düzenlendi. Tabi Yemen ta bu savaşın başından beri Allah onlardan ebeden razı olsun. Yani hiç olmazsa e, dünyadaki Müslümanların sessizliğinin çığlıkları oldular. Ve en azından oradaki Gazze'li kardeşlere ses verdiler. Tabi Yemen'in gücü belli. Ama buna rağmen ben güçsüzüm, ben takatsizim, ben yapamam demedi. Amerika'nın o sözde kabadaylığına rağmen hakikaten denizde Amerikan filolarına kök söktürdü. Ama tabii güç belli bir yere kadardır. Eğer dünyadaki Müslümanlar birbirlerini desteklemezlerse muhtemelen Yemen'i de Libya gibi yaparlar, Lübnan gibi yaparlar. Hatta belki Gazze gibi yapma ihtimalleri var. Eğer terör devleti Gazze'de hegemonyasını tam sağlarsa. Şimdi ben haritayı böyle gözümün önüne getirdim. Biraz önce haritaya baktım. Şimdi haritanın gösterdiği kadarıyla Filistin ve terör devleti dışında on dokuz ülkenin Akdeniz'e sınırı var. Bunlardan on tanesi Müslüman. Ve bu ülkeler Türkiye, Suriye, Lübnan, Mısır, Libya, Tunus, Cezayir, Fas, Arnavutluk, Bosna Hersek. Şimdi bu ülkelerin bir özellikleri var. İslam İşbirliği Teşkilatı mensuplarıdır bu ülkeler. Bilmiyorum fazla söz, söze hacet var mı?
bir Yemen'in yapmış olduğu gibi bir tepki gösteremedi. Yani bu, göster bu, bu ülkeler gösteremediler. Dünya Müslümanları zaten içler acısı bir durum. Niye ben her sabah bunu gündeme getiriyorum? Dün kara saldırısı düzenlediğinde, kara saldırısı düzenlemeden önce ne kadar yüksek binalar varsa o binaları bombalıyorlar. Yani artık kararlarını vermişler yani bu, bu kesin. Fakat aslında İsrail'in askerleri de bundan çok memnun değiller. Dün ben bir görüntüye şahit oldum. Askerler mecliste toplantı yapıyorlar ve bir topa, torbanın içerisinde bağırıp çağırıyorlar. Kutu kutu ilaçlar kullanıyorlar. Yani öyle bir tepki gösteriyorlar ki sosyal medyaya girdiğinizde siz görürsünüz. Ve şu anda İsrail'in cesareti kullanmış oldukları o haplardan kaynaklanıyor. Sadece İsrail'in emin olun yerle bir olması an meselesidir. Fakat maalesef onu gösterebilecek cesarette, şecaate sahip olan ülkelere, liderlere, askerlere bizim ihtiyacımız var. Rabbim inşallah bir durum oluştursun. Yani nasıl bir durum oluşturulacaksa, yani Gazze zaten yerle bir edildi, yıkılmadık, hiçbir bina bırakmadılar. Ve oradaki insanlar hadi biz bir yerlere gitmek istiyoruz deseler ona da imkan tanınmıyor. Yani bulunmuş oldukları yerlerde abluka altına alınmış. Allah'ım sen onlara bir çıkış yolu nasip eyle diye dua ediyorum ama ben utanarak bu duayı yapıyorum. Çıkış yolu benim, sensin, bütün Müslümanlardır. İnşallah bu Gazze'de ve ben şunu söylüyorum, belki onlarca yıl sonra dünyaya gelecek olanlar, çok özür diliyorum, e, bu asırda yaşamış olan insanlara e, tükürecekler yani. Çok özür dileyerek bunu söylüyorum. Çünkü ben empati kuruyorum. Kurmuş olduğum bu empatide yani yapılması gereken şeyler yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Ben bakıyorum ki e, kesinlikle e, ben yapılmadığına inanıyorum. Sadece bir e, dün Güray abi attım. Yani bir ayı girmiş bizim aramıza. Ayı istediği gibi hareket ediyor. Ayı herhangi bir dilden de anlamıyor. Ve sadece biz ayı için mahkemeler kuruyoruz. Ayı için tepkiler oluşturuyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz. Ama ayı ismi de üzerinde, ayı duymuyor.
Görmek istemiyor, ayılık yapıyor. Acaba bunun dili bu mu diye Müslümanlar düşünmelidir. Bu duygular içerisinde Fatır Suresi on ikinci ayet-i kerimeye başlıyorum. وَمَا يَسْتَوِي الْبَحْرُ. İki deniz bir olmaz. İşte şu çok tatlıdır, susuzluğu keser. Yani in hâzâ azbun furat, sâigun şerabu ve hâzâ milhun ucac. Birisi tuzludur. Yani birisi susuzluğu keser, içimi de çok kolaydır. Yani bizim içmiş olduğumuz sudan bahsediyor. Şu da tuzludur, acıdır. Furkan Suresi elli üçüncü ayet-i kerimede iki denizi birbirine salıveren de Allah'tır. İşte şu susuzluğu gideren tatlı bir su, diğeri de tuzlu ve acı bir sudur. O aralarına karışmalarına engel olan bir sınır koymuştur. Tabi bu tatlı suyla tuzlu su arasında tefsirlere müracaat ettiğimizde bu ayetle ilgili çeşitli görüşlerin olduğunu, olduğuna şahitlik yapıyoruz. Biliyorsunuz bu Cebeli Tarık Boğazı'nda böyle bir manzara halen var. Yani siz mesela YouTube'a girdiğinizde, hatta bizim aramızda bir arkadaşımız gitmişti. Ee, yani o şu anda tefsir dersine gelmiyor. O Cebeli Tarık'ta olan o manzarayı bana da göstermişti yani. Gerçekten öyle. Tatlı suyla tuzlu su birbirine karışmıyor. Meracel bahreyni yeltekiyani beynehuma berzahun. Yani aralarında bir böyle berzah var. Bu anlama gelebileceği gibi ki zaten Araplar böyle anlıyorlardı. Fakat bazı tefsirlere baktığımızda güzel yorum yapanlar da var. Tatlı suyla tuzlu suyu, suyu kafirle Müslümanlara benzetiyorlar. Yani İslami anlamda düşünen, Müslüman olan insanlar tatlı su, ötekiler tuzlu su birbirine karışmaz. Yani Müslümanlıkla kafirlik birbirine karışmaz. Bu, bu yorumu yapanlar da var. Bana sorarsanız bu yorum bana daha mantıklı geliyor. Çünkü ben şu anda e, Kayseri'deyim. Yani Cebeli Tarık bana çok uzak. Benim gidip onu görme şansım da yok. O halde ben kafirlerle Müslümanların birbirine karışmayacağını ve aralarında bir berzahın olduğuna zaten bizzat kendi gözlemlerimle şahitim. Peki ayet devam ediyor. Onların her birinde taze et, takınacağınız süs eşyası çıkarırsınız. Gemilerin de suyu yara yara gittiklerini görürsün. Bunlar Allah'tan rızıklarını aramanız ve şükretmeniz içindir. Zuhruf suresi on ikide Bütün çiftleri yaratan, bindiğiniz gemileri ve hayvanları sizin hizmetinize veren O'dur. Hani hatırlarsanız nimetlerle ilgili sadece ben değil, konuşan insanların büyük bir bölümü Kur'an-ı Kerim'i okudukları zaman Allah en çok öfkelenmiş olduğu durumu Kur'an-ı Kerim'de bizlere beyan ediyor. Nedir Allah'ın en çok öfkelenmiş olduğu günah? İnsanların nankörlükleridir. Yani nimetin kaynağını bilmeden hareket etmeleridir. Nimetin kaynağını yaşamalarıdır. Sorduğun zaman çok şükür derler, elhamdülillah derler. Bu sadece bir dil alışkanlığıdır. Bunu gerçek hayatta Müslümanlar gösteremiyor. Allah'ın o kadar müthiş nimetleri var ki. Mesela dünyanın korunmasıyla ilgili nimeti hiç kimse düşünüyor mu? Ben hep ara ara farklı nimetleri bulmaya çalışıyorum. Allah var ya, belki de bizim bilmemiş olduğumuz o kadar büyük nimetler var ki. Mesela dün, bilmiyorum NASA'yı e, takip edenler bilirler. E, yeni bir e, gezegen bulundu. T on bir mi diyorlar, T on iki mi diyor, neyse. Bu gezegen dünyaya benziyormuş. Yani içindeki işte atmosfer olsun, azot olsun, karbondioksit olsun. Yani insanların yaşamına elverişli bir şekilde olan bir gezegenmiş. Bak bunu biz daha yeni keşfediyoruz değil mi? Kaç milyar yıl önce Big Bang patlamasıyla birlikte oluşan dünyanın bir benzerinin farklı yerlerde olduğunu biz yeni öğreniyoruz. Peki biz bunu öğrendiğimiz zaman bunu sadece batılı kaşifler mi oradan faydalanacaklar? Hayır, bütün Müslümanların da faydalanması gerekiyor. Ama nimetin kaynağını bilip ona göre hareket ettikleri müddetçe. Ben bu bilgiyi niye Batılılardan alayım ya? Arkadaşlar nimetler o kadar çok fazla ki. Bakın bu nimetlerin farkına varan insanlar Allah'ın yüceliğini tasavvur etme noktasında secdeleri daha farklı olur, rükûları daha farklı olur, namazları daha farklı olur. Şu anda Müslümanların büyük bir bölümü namaza alıştıklarından dolayı namazı kılmaktalar. Maalesef şu anda öyle bir durumun içerisindeyiz. Neden? Allah'ın nimetlerini tasavvur edemiyoruz. Namaz esnasında bile insanın Allah'a borçlandığını, bir nimeti tasavvur ettiğimizde onu fark ederiz. Bir gün birisi dedi ki ya hocam ben namazı çok kılıyorum dedi. İnşallah nimetin şükrünü yerine getiriyorum ve borcumu ödüyorum. Namaza da borç dedi. O halde dedim benim söyleyeceklerimi iyi dinle. Allah'tan borç almadan namazını nasıl kılacaksın dedim.
Nasıl dedi? Nefes almadan dedim, secde yap bakalım. Nasıl yapacaksın sen? Hatta almış olduğun nefesi vermeden secde yap. Yani yapabilir misin? E yapamam. Sen bunun nimet olduğunu hiç düşündün mü? Sakın şunu söyleme, ben Allah'a namaza, namaz benim borcumdur. Bunu genelde bazı vaizlerde de ben duyuyorum. Ya bu ne biçim bir anlatımdır? Namazı borç olarak sen gördüğünde sanki bu insanlar namazda Allah'la ticaret yapıyormuş gibi namazlarını kılıyorlar. Ya namaz öyle bir şey değil. Borçla mı kapatacaksın sen? Her an sen borçlanıyorsun. Peki namaz nedir? Namaz aslında bir noktada nimetlerin gündeme getirilerek onu sembolik olarak Allah'a göstermiş olduğumuz çeşitli eylemlerden ibaret olan ritüellerdir. Mesela her bir namazdaki her bir eylemimiz aslında bizim Allah'a karşı olan o nimetleri gündeme getir, getirişimizin sembolik bir ifadesidir. Onun için namaza sakın borç gözüyle bakmayalım. Fatır Suresi on üçüncü ayet-i kerimede o geceyi gündüze, gündüzü de geceye katar. Tabi burada e, yani gök, gökyüzüyle ilgili olan bir bilgi bizlere verilmekte. Biz zaten mevsimlerin geçişini bizzat müşahede ediyoruz. Mesela şu anda artık geceler malumunuz uzamaya başladı, gündüzler kısalmaya başladı. Yavaş yavaş bu bir dengede gidecek. Rabbimiz bunu anlatıyor. Yani bunu yapanın kendisi olduğunu söylüyor ve eğer bunu yapmasa nelerin olabileceğini de diğer bölgelere baktığımızda görüyoruz. Mesela Sibirya'ya gidenler bilirler. Bir birisi Sibirya'da çalışmış yani. Hani altı ay gündüz, altı ay gece olan o gündüze denk gelmiş. Adam buraya geldiğinde psikolojik tedavi görmeye başlamış yani. Bakın geceyle gündüzün yer değiştirmesi bile insanın psikolojisi noktasında insana bir ferahlık veriyor. Bunun nimet olduğunu siz algılamazsanız bile sizin vücudunuz zaten bu noktada alarm veriyor. Bu konuyla ilgili ayetlere şöyle bir baktığımızda Ali İmran suresi yirmi yedide geceyi gündüze, gündüzü geceye kadar ölüden diriyi, diriden de ölüyü çıkarırsın. Dilediğine hesapsız rızık verirsin.
Hac suresi altmış birde aslında bu ayetlerin her birinin üzerinde durmak gerekiyor ama Allah kudret sahibi olduğu için dilediğine böyle yardım eder. Onun kudretinin en önemli delili geceyi gündüze, gündüzü de geceye katması ve her şeyi işitip görmesidir. Hiç bunu düşündük mü? Bak Allah'ın kudretinin delillerindendir. Arkadaşlar ne olursunuz şu düşünüyor musunuz ayet-i kerimelerin üzerinde biraz duralım. Tefekkür dediğimiz var ya, Araplar bir şey emrettiğinde fekkir der yani. Ya tefekkür et. Benim dersimin temel mantığında bu var. Hatta hayatımın temel merkezinde tefekkür etme, akletme, aklını çalıştırma, aklını devreye sokma. Benim temel mantığımda bu var. Ve dolayısıyla ben bunu e, kendimce öğrenmiş olduğum bir şey değil. Kur'an'ın bana öğretmiş olduğu bir fiildir yani. Akıl biliyor musunuz nedir? Akıl kelimesi e, isim değildir, fiildir, fiil. Gidin bakın akıl yani fiil olarak Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Arapça vakıf olanlar bilirler. Yani sen bir fiil yapacak. O fiil nedir biliyor musunuz? Beyninde düşünceleri böyle bir araya getirip bir bağ kurman gerekiyor. Allah diyor ki hiç düşünmüyor musunuz? Ben de bu ayet mucibince diyorum ki ya Rabbi düşünmüyoruz. Daha doğrusu düşünme biliyorsunuz konforu bozmaktır. Çoğu insanlarımız konforları bozulmuyor. Ben bunu cuma günü de söyleyeceğim. Şimdi bazen bizi kış zamanlarında işte bizi davet ederler. Hani biliyorsunuz Kayseri'de bir oturma kültürü var ya. Şimdi her sene bu benim başıma gelir. Bir grup beni çağırır. Önce böyle bir gözden geçirirler, tamam mı? Yani sizin sohbetinizi bir gözden geçirirler. Bir bakarsınız ki ertesi hafta sizi çağırmıyorlar. Ve sonradan ben öğreniyorum ki yani kendi kafalarına göre bir din anlatıcısını arıyorlar. Yani aslında sizi davet etmeleri kalite kontrolüdür. Yani bu adam gerçekten bizim moralimizi bozacak mı, bozmayacak mı? Konforumuzu bozacak mı, bozmayacak mı? Ben cuma günü de söyleyeceğim. Beni çağıracak olan grup arkadaşlara söylüyorum. Kusura bakmayın. Ben Sokrates'in söylemiş olduğu gibi at sineği gibiyim. Ve Sokrates diyor ben sizi rahatsız etmeye geldim. Kusura bakmayın. Benim öğrenmiş olduğum dinde lay lay lop yok. Size Mesnevi'den hikayeler, Gülistan Bostan'ı anlatabilecek birisi de değil. Bak bunları biliyorum. İyi de anlatırım.
Ve hatta ben bunu anlattığımdan dolayı meşhur da olurum. Bunu da biliyorum ben. Ama hiç kimse kusura bakmasın, ben bu konforumu bozuyorum. Bozdum ben bu konforumu. Ben akıllı var ya, aklını çalıştırabilecek özgürlüğü Allah'a hamdolsun ben keşfettim. Onun için beni davet ettiğinizde aman ha, bunu göz önünde bulundurun. Yani bu adam at sineği gibidir deyin, o şekilde davet edin. Yoksa kendi kafanıza göre siz hoca buluyorsunuz da Allah'ın huzurunda nasıl yapacaksınız? Allah'ın huzurunda nasıl yapacaksınız? Tabi diğer ayetlere siz bakın ama ben on üçüncü ayeti bitirmek istiyorum. O geceyi gündüze, gündüzü geceye kadar katar. Güneşi ve ayı emrine boyun eğdirmiştir. Onların hepsi belli bir vakte kadar akıp gider. Rad suresi ikide Allah gökleri de sizin gördüğünüz gibi direksiz yükseltmiş. Sonra da arş, arş üzerine kurur. Yani göklerin direksiz bir şekilde yürü, e, ayakta durması ne demek? İnşallah bunun üzerinde tefekkür ederim. E, Rabbiniz olan Allah işte budur. Mülk ve hakimiyeti tamamıyla ona aittir. Sizin ondan başka yakardıklarınız ise bir çekirdeğin zarına bile sahip değiller. Yani bu ayeti hani geceyi gündüze katmak, gündüzü geceye katmak ve bu ayetle birlikte mülkü göz önünde bulundurmak, o zaman e, hani Er-Rahman suresinde deniliyor ya, فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ, tam otuz bir kez bu ibare vardır. E, onun da anlamı şu: o halde, o halde sen, ben Allah'ın hangi nimetini yalanlayabiliriz? Bak bu ayeti ben hatırlıyorum da bu ayet e, okunduğu zaman benim yörede öyleydi, tekbir getirilirdi. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Vallahu Ekber. Ben, ben bunu uyguladım yani. Ramazan'ın sonunda Er-Rahman suresini okurdum. Her febi eyyi alâi rabbikuma tukezziban ayetine geldiğinde ben tekbir getirirdim. Bilmiyorum, ben kitaplarda görmedim ama onu kim o şekilde yaptıysa güzel bir uygulamaydı. O halde biz de Allah'ın nimetlerine denk geldiğimizde o nimetin karşılığını ödeyemeyeceğimizden dolayı ancak şunu söyleyelim: Allahu Ekber. Ya Rabbim, ben bu konuda şu dilim acizdir, şu bedenim acizdir. Allah diyor ki siz saymaya kalkışsanız zaten siz bunu bitiremezsiniz. Hatta onlara isim verin. Nimetlere isim verin. Siz diyor ki bak denizler mürekkep olsa, ağaçlar da kalem olsa o denizlerin üzerine yedi tane deniz daha eklense. Ne demek bu biliyor musunuz? Siz onların, yani Allah'ın yaratmış olduğu o şeyleri var ya, tasavvur edemezsiniz. O zaman E, beni dinleyen ve şu anda hazirun olan arkadaşlardan istirhamım. Lütfen sadece dil ile değil, bütün eylemlerimizle bunu göstermeye çalışalım. Şimdi dün bir arkadaş bir soru sordu. E, bu soru çok soruluyor. Hocam e, biz cemaatle namaz kılıyoruz. İmamlardan önce hareket edenler var. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. İmam namaz kıldığı zaman imamdan önce rüküya, imamdan önce secdeye gidilmez. O zaman düzen bozulur. Sen imama uymuşsan imama tabi olmak zorundasın. Kafana göre bir namaz kılamazsın. Evde de siz cemaat halinde bunu yaptığınızda genelde bayanlar bunu tam bilmiyorlar. Evde cemaat diyorum. Çünkü ferdi olarak namazlarınızı kılmayın lütfen. Hanımlarınızla birlikte namazlarınızı kılın ki cemaatin o bereketini, o ruhunu onlar da kavrayabilsin. İnşallah şimdi camide e, bazı arkadaşlar bunu gerçekleştiriyorlar. İmamdan önce rüküya, imamdan önce secdeye gidiyorlar. Diğer arkadaşların da dikkatini çekiyor. Bak namazda onların da dikkatini çektiğinden dolayı onlar bak vesvesenin içerisine giriyorlar. Hiç kimsenin buna hakkı yok. Rabbim inşallah düzen içerisinde hareket edenlerden eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.